Koalalar günde kaç saat uyuyor biliyor musun? Tam 22 saat uyuyorlar. Evet, yanlış duymadın. Neredeyse bütün günü ya uyuyarak ya da yemek yiyerek geçiriyorlar. Koalalar tam anlamıyla uyku şampiyonları. Ama bunun çok önemli bir sebebi var. Koalaların ana besini olan okaliptüs yaprakları sindirimi oldukça zor ve düşük enerji veren bir yiyecek. Yani bu yapraklardan yeterli enerjiyi alabilmek için koalaların bolca dinlenmesi gerekiyor. Düşünsene, bir ağaçta kollarını bir dala dolamış şekilde huzur içinde uyuyan bir koala. Tam bir meditasyon ustası değil mi? Sürekli enerji tasarrufu modunda yaşıyorlar. Ama bu kadar uyumaları onları sıkıcı yapmıyor. Esneme hareketleriyle uyanmaya çalıştıkları o anlar izleyenlere hem tatlı hem de komik anlar yaşatıyor. Aslında koalaların bu yaşam tarzı bize çok şey öğretebilir. Bazen yavaşlamak ve dinlenmek hayatın en önemli parçalarından biri. Koalalar doğanın en tembel hayvanları gibi görünse de aslında enerjilerini akıllıca kullanıyorlar. Ve itiraf edelim, kim arada bir koala gibi bütün günü uyuyarak geçirmek istemez ki?